Helal
Buradaki en büyük problem takım E. Hobbitlerin takımın dağılması gerekiyor.
Dağılması gerekmiyor, sikeceğim daha başlamadan başladılar amına koyayım.
Ya ne dağılması gerekmiyor? Siktir git ya Hobbit. Mal mısın?
Dur bak hatta şöyle bir şey yapacağım size.
Takıma bak.
Barış, biz sizi görmek istemiyoruz. Etrafı çek. Amına kodum.
Ya da yapmayacağım, siktir et ya. Barış bir göster bakayım lan. Oğlum niye?
Barış internetin nereden?
Eee dost ya.
Amına koyayım ben gitmedim yurt dışına. Bekir seni var ya işi koymak.
Aldım aldım klip aldım.
Oğlum, Kanka yapacaksak güzel yapalım.
Bekir, Bekir
Bekir dur buraya klip alma da bana, bana da para versin.
Kapat amına koyayım. Gel içeri gel. Dur duymuyorum sizi. Barış full ses bir şey izliyormuş ama. Bak size kimi göstereceğim.
Burası sizin kim kalıyor bu evde şu an? Sercan sen Barış, Barış mı?
Sapanca.
Oo Sercimenta.
Seyirci Main. Yeni uyandı seyirci Main.
Merhabalar arkadaşlar.
Serciment'im bak neredeyim?
Göremiyoruz ki salak.
Salak göremiyorlar ki. Hayır.
Yani genel bir bak ya yayın mayın. Senin evdeyim lan.
Gel gel dışarıyı göster gel abi gel. Biz de Lüksemburg'dayız ya bakalım.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Harbi Lüksemburg oldu belli ya. Bayburt'a benzetecektim de hiç benzemiyor. Ya bir, bir yandan bizim Bayburt'u andırıyor gibi.
Zengin köyü Halim.
Köy gibi değil mi orası?
Ha. Oğlum nüfusu yedi yüz bin Ali.
yedi yüz bin
Aa gözükmüyor ya.
Oğlum bizim buradan yüz bin amına.
Nasıl insanlar nasıl oğlum? Hiç muhabbet sohbet ettiniz mi lan?
Burada yaşamak için yıllık gelir yüz kırk bin.
Sercimet gene alttan manki yapıyor.
Burada.
Ney?
Ha? Şehrin merkezine asansörle çıkıyorum burada.
O ne saçmalıkmış oğlum lan. Aşağı in şehir merkezine yürü.
Nasıl oğlum? altmış altı kişilik asansör amına koyayım.
Ört ört üstünü ört. Sercimet manki nasıl gidiyor?
Manki değilim. Sonra sana kaydırdık bakalım ya.
Sercan Konumu Lüksemburg yapıp Sercan'ın ifşası çıkarsanız da Bilal Hancı gibi.
Rastgele.
Sercan Bam, Bambul'la Sercan'ı bulup ifşalayın.
Sercan Zurna Bambul'a düştü.
Eşref Rüya başladı mı chat? Yeni bölüm.
Ne mi diyorsun Ali sen?
Bir şey diyeceğim, Eşref Rüya başladıysa bu akşam şey Eşref Rüya.
İzleyelim hemen ya.
Olur izleyelim ya. Seco ben senin evdeyim daha bozar mı?
Ne Amına koydum, o ne, o ne?
diyor
Ne diyorlar ya?
Ne Lüksemburg'a gittiniz, özbenliğinizi kaybettiniz hemen lan.
Ali yirmi beş sene sonra yeni bölüm var.
Çek çek çek.
Evi göster lan, bir ev turu yap lan.
Kanka üst kat benim odam arada. Aa taş kağıt makas yapalım.
Aa taş kağıt makas yapacağız üst kat için.
Ya oğlum altta yatmış ya Seco zaten amına koyayım.
Ahmet.
Ha.
Ahmet burası çift kişilik yatak, tamam mı?
Tamam orası Seco'mun oğlum.
Taş kağıt makas yapacağız ama şöyle bir kural var. Bu ikisi yaptı bu kuralı bu arada. Herhangi bir farklı kişiyle gelen buraya alacak.
Nasıl yani? İkisi aynı anda mı yatacak orada?
Bak.
Cinsiyetin önemi yok.
Ya, ya taş kağıt makas
Ha amına koyduklarım.
O yatıyor. Kız daha öncelikli.
Ya bu bu kuralı bu kuralı Sercan mı düşündü? Allah için söyle. Hobbit Hobbit bu kuralı Sercan mı düşündü?
Kim düşündü bu kuralı?
Hep beraber.
İlk kimden çıktı? Allah için ilk kimden çıktı bu kural? Amına koydum, işini garantiye almış pezevenk o. Odada sigara siner diye sigarayı odada içmiyorum da.
Tükürüyordum, tükürüğüm için.
İyi hadi yapın taş kağıt makas.
Taş kağıt makas mı yapalım?
Ama taş kağıt makastan daha e, bir oyun lazım. Hobbit ne lazım biliyor musun?
Ne yapabiliriz ki?
Ne lazım biliyor musun? Kanka buldum Hobbit. Kağıt kalem var mı? Bulabilir misiniz kağıt kalem?
Kağıt kalem bilmiyorum da bu ne yaptın? Kırdın onu. Ha.
Hobbit kağıt kalem bulamaz mısınız?
Kağıt kalem bulamayız gibi ya.
Kanka Allah için kağıt kalem tarzı bir şey. Bir...
Zombi kovanına karşı içtima başlatmış.
Hobbit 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 bulduğumu dinle. Hobbit bulduğumu dinle. Dinliyor musun?
Dinliyorum ha.
Bak kağıt kalem üç tane ayarlayacaksınız. Herkes bir kişiye oy verecek ama kimse kendine oy veremiyor.
Hmm.
Kimin kime oy verdiği de söylenmeyecek. Kimse kendine oy veremiyor. Kendine oy veren orospu çocuğu.
Hmm.
Hayır yüzde yüz bizden biri.
Kanka büyük ihtimalle bir Barış, bir Emir, bir Sercan çıkacak oradan.
Hayır abi öyle bir şey yok. Kimse kendine oy veremiyor ama hatta oyu verdiği kişiyi de kameraya yayına gösterecek. Ananı sikeyim.
E sana biz niye content sıçıyoruz burada?
<laughs> Ben hemen ayrı verdim kendime. Hobbit yayını koyacaksın konsey gibi. Survivor var ya. Survivor gibi yanıma gelecek. Telefonuna yazsın not defterine. Not defterine telefona yazıp yayına gösterecek. Kendine oy veremiyor gösteren kişi.
Yok ki kalem kağıt yok.
Abi telefona yaz not defterine. Bana yayına göster. Bir telefon ayarlayın not defteriyle onu yazın silin sonra.
Dur bekle bir Sercan çıksın.
Lan hemen nasıl ayarı verdim ya. Hadi bakalım. İki kişilik yatak kime kalacak? Ondan sonra kim yataktan atılmak zorunda kalacak çünkü Sercan kızla gelince.
Ben...
<laughs>
Sercan bir
Sercan o kuralı koymuş pezevenk. Onun şeyi rahat zaten.
Bir savaş başlattılar ya.
Hadi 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 Hobbit yapın hadi hadi. Gel kontent çıktı hadi.
Kanka daha başlamadan beni yaz demeye başladı.
Beni yaz ben seni yazayım.
E Sercan'a kalacağız o zaman. Kim yazacağına göre.
Hayır öyle orospuluklar yapmayın abi. Öyle orospuluklar yapmayın. Hayır anlaşma yok anlaşma yok. Anlaşmalı orospuluk yok hayır.
Biz bir şey diyeceğim. Biz gelmeden önce neyin tartışmasını yapıyordunuz? Oğlum o da boşalmış. Ne oldu? Biz sevmiyoruz mu lan bizi?
Kanka anlamadım ne olmuş lan? Herkes gitmiş lan harbi amına koyayım. Tartışma drama aşağıda devam ediyor kanka. Ha Eşref Rüya izliyorlar la.
Ne draması çıktı?
Kanka takımlar işte senle benim olduğumuz takım işte senle ben çok güçlü olduğumuz için aynı takımda olamazmışız falan filan öyle iki şey yaptı. Ben dedim ya öyle şeylere gerek yok.
Niyeymiş?
Ben her takımda oynarım ya.
<laughs> Niyeymiş?
Niyeymiş? Bir kere de Ahmet'imle aynı takımda olayım. Bir kere ya, bir kere, bir, şey,
Harbi oğlum ben bir kere Sercan'la bir kere Hobbit'le aynı takımda oynayamadım lan.
Hiç oynayamadık amına koyayım Rust'ı ya. Hep karşıdaydık ya.
Tamam onu şimdi Rust siktir et de şu içeriği yapalım. <laughs> Ne?
Dur amına koyayım içeriğini düşünüyorum.
<laughs> Oğlum kim yatacak üstüne ne güzel belirliyoruz işte yarrak. <laughs>
Kanka üstte büyük ihtimalle bugün işte Sercan yatacak gibi. Bugün öğlen Barış Barış sen hakkını doldurdun bu arada.
Abi şu bak ne güzel buldum sana kimin yatacağını.
Öğlen sen yattın.
Hayır.
Gece ben yatayım. Yarın gece de Sercan yatsın.
Ama ama yataklar doluydu.
Yataklar dolu değildi.
Doluydu.
Sen üste çıkıp ben üzerime gidiyorum dedin, üste çıktın direkt ya.
Telefonu yan çevirsene. Telefonu yan çevir diyorlar.
Oğlum tam ne yapayım?
E biz orada uzanıyorduk. Gelip ben yatacağım deyip kaldırabilirdim.
Telefonu yan çevir güzellik.
Yan mı çevireyim?
Benim sigara bitti amına koyayım herhalde dur.
Böyle mi?
Bir göremiyorum dur.
Hı. Terlik mi?
Öldürdüm geldim.
Aha, hiç Ahmet'le konuşuyor.
Ana ne güzel oğlum lan. Seco!
Lan Lüksemburg'un am papyonu. Amcam bası gel.
Kanka dış mekandayız, küfür edemiyorum.
Oğlum Türk işi yok ki onlarda. Türkçe bilmiyorlar ki, yapıştır.
Dikkat ediyoruz Ahmet'im ya.
Yurt dışına.
Hadi bakalım Allah'a emanet. Ana o çiçek şey mi lan? Dalını kırıyorsun da düdük yapıyorsun. Neyse Seco gel bir gel.
Oğlum ayaklarım bir şey var.
He senin beni duyuyor mu şimdi?
He.
Üst katta yatması için bir plan yaptım, duydun mu?
Yok.
Şimdi Seco telefon ayarlayacaksınız bir tane not defteri olan. Herkes birinin ismini yazıp yayına gösterecek ama kimse kendi ismini yazamıyor. Kimin ismi daha çok çıkarsa üst kat onun. Arkadaşlık ve dostluğu geliştiren bir yandan vefa gerektiren bir oyun.
Kim kimi yazacak?
Seco. Ben yaz. Ben kişi ya kendim yazarım üç defa.
Herkes zaten
Hayır, yayına göstereceksin. Kimi yazdığını yayına göstereceksin.
Ha.
Survivor Ada Konseyi gibi yayına göstereceğim buraya gelip. İçeride olacak diğerleri.
Tamam.
Tamam.
Tabii ne yazmak?
Oğlum ben ben kendim yazarım ki.
Sen kendin yazamazsın.
Yazamazsın, yayına göstereceksin oğlum.
Not defterini mi açayım?
Güzel. Okey.
Barış niye utanıyor ya?
Yeni uyandık oğlum.
Biz yeni uyandık
Utanmıyorum. Niye? Kimden utanacağım oğlum burada?
Mal ben utanıyordum o yüzden ne bileyim utanıyor sandım.
Barış ne kadar tatlısın. O niye bizi küllük yerine kullanıyor gibi. Pova bakalım. O yurt dışı sigarası mı lan?
Ağzını aç Ahmet'im. Yurt dışı sigarası ya abi.
Hemen on euro verdiniz ha ona.
Yaz bakayım Barış.
Tamam sen içeri git Hobbit. Barış burada yazsın göstersin.
Sigara içiyorum ama.
Sigara içeride içilmiyor mu oğlum orada?
Kanka yurt dışı burası ya.
Tamam o zaman sen yaz Hobbit sigara içerken.
Tamam.
Ama kapıyı kapatın da duymasınlar.
Unutmayın
İyi, iyi, Survivor ayarladım hemen. Survivor böyle mi çıktı acaba lan?
Kimi yazayım? Kimi yazayım?
Kanka sen ikisinden birini yazacaksın. Ee, ama sakın anlaşma orospuluğuna girmeyin. Birini yazacaksın, kendini yazamazsın.
Şeyi düşünüyorum. Ola ki Sercan yukarı gitti. Barış'la aynı odada uyunur mu?
Barış sabah akşam TikTok kaydırıyor kanka, ona göre dikkat et yani.
Kanka Sercan'la mesela öğlen Sercan'la uyuduk. Mışıl mışıl uyuduk.
Sercan mışıl mışıl uyur da uyandığı zaman da onun şey sesini duyarsın bak.
Ama şimdi bir şey Barış, Barış'ın ağzı hiç çekilmez.
Böyle bir Bak yirmi dakikada bir Sejo'dan ding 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 ding, ondan sonra savaş sesi falan. Clash Royale sesini mutlaka duyarsın yani. Sesi kapalı oynayamıyor diyor. Sarmıyormuş, sesi kapalı oynayamıyor.
Uyumadan önce yatağı yumrukluyordu amına koyayım. Clash Royale'de kaybetti.
He o bağır bir kaybetti mi de uykudan uyanırsın yani, öyle bir olay. Senin baş parmağın ne kadar tatlı lan.
<laughs> Küçücük.
Bak parmağımı nereden gördün amına koyayım?
Oğlum ne, ne kadar şeker bir baş parmağın var lan. Yaz bakayım haydi.
Yaz Seco yaz oğlum, evini verdi adam bana, o kadar iyiliğim olsun ya. Yaz Seco yaz.
Ne yazayım?
Seco yaz, evini verdi oğlum bana o kadar. Evinde şu an, yani şu an bunu yayın görmesinin sebebi Seco'nun evinde olmam, anladın mı? Seco'mu yaz, vefa borcumuzu ödeyek.
Kanka ben açıklamasını da yapayım mı?
Yaz bakayım, kimi yazdın?
Barış yanlışlıkla yukarıya çıkarsa ağzından kurtulamayız onu. Sürekli hava atar. Yok ben kralım, yok ben şöyleyim diye tutmaz kanka bu.
Ha.
Nasıl yanlış mı dedim?
O yüzden Seco.
Ters mi
Yo şu an güzel güzel. Güzel gözüküyor. Tam okey. Sil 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 geliyor. Sil sil sil. Barış geliyor, sil.
Gelmiyor amına koydum, kimi görüyorum?
Tamam sil.
Sildim.
Tamam Seco'ya bir oy. Yayını falan izlemeyin. Yayını izleyen piç.
Tamam ben gidip söyleyeyim.
Tamam telefonu ayarla da onlara da ver. Çık not defterini.
Barış açıklamadın niye baba?
Chat bak şimdi. Barış'ım hoş geldin.
E, merhabalar. E, Ahmet, Ahmet Kılıcalı.
Ya tabii canım ya. Estağfirullah. Ee, Hobbit'im oyunu verdi. Açıklamasını da yaptı. Sıra sende Barış'ım. Bakalım Hobbit seni mi düşündü yoksa Seco'yu mu düşündü üst katta kalması için? Ee, Hobbit'in birkaç dediği bir şeylerden sana info vereyim mi vermeyeyim mi çok aradayım ama gene de sen bilirsin yani.
Yani Amik Bey, şimdi öncelikle ben sizleri çok seviyorum. Ee,
Estağfurullah, ben de seni seviyorum.
E, Bana-
Ya ben seni çok sevdiğim için yani e, Hobbit'e bir telkinde de bulundum açıkçası. Bir öneride de bulundum. E, yani Barış'ım dedim ya, ya Barış'ım dedim, anladın mı?
Peki, e, Ahmet Bey, şimdi-
Bence dedim Barış'ımı yaz.
Öyle mi dediniz?
Ya Barış'ımı yaz dedim çünkü Barış'ımın orada hani anlattığı kadarıyla buluşacağı arkadaşları falan da var dedim. Rahat olsun dedim Barış'ım. Ee, ama yani kimi yazmak gene de senin elinde. Hobbit'i de yazabilirsin, Seco'yu da yazabilirsin. Ben böyle sana bir nacizane o sizin buluşmanıza uydu derim yani.
Şimdi, e, şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. E, bence ters köşe yaptınız.
Bilmem bilmem Barış Bey, ben neyse onu söylerim sana.
Buraya gelen herkes sigara içiyor bu arada.
Çünkü bir tek burada içiliyor.
He, herkes gelince bir sigara yapıyor, sigara bitene kadar oylama.
E, Ben- <laughs> Değil mi?
Alttan yüz bir atıyor pezevenk.
Okey geldi.
<laughs>
Şimdi ben bana ters köşe yaptığınızı düşünüyorum.
Ben bilemem.
E, bence bence beni yazmadı Hobbit.
Bilemem.
O yüzden ben Seco'ya verdiğini, ben ben Seco'ya verdiğini düşünüyorum.
Ama ya gerçekse?
Seco'ya verdiğini düşünerek e, ben de Seco'ya vermek istiyorum.
Eğer Seco'ya vermediyse birebir kalıyor ve Seco'nun oyu belirliyor bu arada. Seco sana verirse veya Barı Hobbit'e verirse Hobbit'in verdiği kimse, anladın mı? Bilmiyorum bakacağım ama sen eğer Seco'ya verirsen Hobbit de Seco'ya verdiyse odada kalan Seco olur, haberin olsun.
Ha. Yani şimdi ben biliyorsunuz e, Ahmet Bey Sercan'ı severim. Sercan'ı sevdiğim için üst odada kalması benim için bir problem teşkil etmiyor.
Aa ama Hobbit'in kalması senin için sıkıntı mı teşkil ediyor Barış? Anlayamadım.
Şimdi e, şöyle e, Ahmet Bey, şimdi üst katta eğer Sercan kalırsa kız düşürme potansiyeli var. En azından çift kişilik yatakta çift kişi yatabilir.
Evet ama bir yandan bir yandan sen şu an aynı odada kalacağın kişiyi de seçiyor olabilirsin.
Hani
Yani o açıdan da bak.
işte Hobbit mesela üst katta bak. Şimdi bence
Sen aynı odada kalırken kimle daha çok rahat edersin mesela, anladın mı? Onu seçiyorsun şu an.
ikisiyle de rahat ederim. Onda sıkıntı yok. Ama benim düşüncem verimlilik Ahmet Bey, Sayın Ilıcalı Ahmet Bey.
Buyurun.
Ee, şimdi şöyle üst katta eğer Hobbit kalırsa çift kişilik yatakta tek kişi kalacak.
Kolum siyahi olmuş.
Yatak ziyan olacak boşuna.
Bilemezsin, belki kalmayacak. Belki Hobbit'im de oradan birini düşürür ya.
Bence yatak ziyan olacak boşuna. Efendim?
Belki Hobbit'imin de kısmeti açılır ya.
Yani sanmıyorum. Sanmıyorum. Yani hiç e, adımlarını görmedim ev içerisinde. Hani işte Sercan Bumble indirdi bilmem ne yaptı falan. Ama e, Hobbit Bey'in bu konularla alakalı bir adımını görmedim ileriye giden. Ben o yüzden Sercan demek istiyorum.
Barış Hobbit yazıyor.
Oğlum dur belki duyuyorlardır diye ters köşe yapıyorum salak. Bekle.
Tamam tamam tamam. Tamam, oyunu aldık Barış'ım senin de.
Dur bir dakika. Ya sen amıkım bak bu işler de böyle salak ya.
Emin misin oyunda?
Bekle. Eminim de dur notu silemiyorum amına koyayım dur.
<laughs>
<laughs>
Abiksiyen kesene bereket canım. Hoş geldin. Abone özel grubunda yoksan katıl. İkinci ayın kutlu olsun. Barış'ım yani oyun hala kesin ve değişmeyecek. Doğru mudur?
Doğru.
İyi peki o zaman. Teşekkür ediyorum. Not defterini kapat. Seni de içeri alalım. Seco'yu buraya alalım. Oğlum ben Seco'ya ikinci kata ayarlayacaktım. Piç Barış.
Şey Amik buranın kesitini bana atsana ben vloga yükleyeyim burayı.
<laughs> Tamam hadi öpüyorum seni. Heh, oh.
Sercan Bey.
Oğlum Seco'yu ikinci kata ayarlayacaktık Barış. Ters köşe etti bizi, göt etti ya. Şimdi nasıl yaparız Seco'yu ikinci katı? Seco! Kapat kapat. Seco'm hoş geldin.
Nasıl kapattınız? Kafam gözükmüyor Allah'ın belaları.
Canım hoş geldin. Hoş buldum desene.
J'ai
Ha oğlum farklı dilde konuşuyormuş adam ya.
Eski Messi Foxçi.
Hı.
Şaka bir yana hepsi bir yetmiş. Ondan dolayı hiçbirini hak ettiğini düşünmüyorum. Ee, Zarvanganlık çıkarmam lazım.
Ee,
Ben kendim oy verme, veremiyor muyum?
Seco normalde veremiyorsun ama yani şimdi sen bana evini verdin Secom. Sen bana evini verdin, evini açtın, sen burada yoksun, evini bana açtın, gittin, bilgisayarını verdin, kameranı yayın aç dedin, Ahmet istiyorsan kal dedin. Yani normalde kendine oy veremiyorsun ama ya burada bir ipnelik yapmak da benim elimde, anladın mı? Çünkü zaten benim yayınım, kimse bilmeyecek başka. Sen kendine versen Seco iki çıktı desem ne olabilir ki?
Yatırmazlar ki. Bu sefer hiçbir türlü yatamam.
Bu sefer sonu daha mı kötü biter?
Daha kötü biter. Bir sikerler bunlar beni.
O zaman sen ya Barış ya da Hobbit birine ver bakalım oyunu.
yüzden şöyle bir şey-
Apokalipserim hoş geldiniz. üç yüz kişiyle bize gelmişler. Aleykümselam, aleykümselam Apo'dan.
Şimdi düşünüyorum. Kime versem daha işlevli, kime versem daha güzel olur. Şimdi şöyle bir durum var. Barış'la şimdi benim olmadığım takdirde ben de olmayanla uyuyacağım ya.
Evet, sen yanında uyuyacağın adamı seçeceksin bir yandan.
Yanımda u- uyuduğum adam da önemli. Hani ben uyuyamıyorsam bari yanımdaki iyi olsun. Barış'ın kokusu çekilecek gibi değil. Ee, o yüzden ben Barış'a veriyorum. Siktir olsun gitsin, ya yukarıda uyusun ya da ben yukarıda uyuyayım. Evet abi Barış.
Oğlum hepsi bir... Barış'a mı veriyorsun direkt? Yazmana gerek yok, direkt söyledin.
Barış.
Okeyiz, tamam. Şimdi e, hepinizi bir buraya alabilir miyiz?
Yok hemen söyle, ona göre boyumu değiştireceğim.
<laughs> Hayır, oyunu değiştiremezsin. Bitti. Hepinizi buraya alalım, gel. Hayır, oyunu değiştiremezsin oğlum. İpnelik yapalım dedin de kabul etmedin.
Telefonu, sabaha kadar telefonu burada bırakın.
Oğlum aramızda çok dağlar oldu Seco. İstanbul, Ankara gene okeydi de ben şimdi de seni çok özledim. Kemal abi beni akşam balığa falan çağırdı Mehmet amcayla. Ben yarrağı yedim ya. Gitme deme. Belam sikildi Seco vallahi var ya. Olta için Ahmet para var mı diyor, yüz yirmi lira sende.
yüz yirmi lira mı istiyor? <laughs> yüz yirmi lira.
yüz yirmi bin de olabilir, anlayamadım orayı da. Nasıl bir olta?
Abi
Ne yapıyorsun? Oylara bakma. Kapat amına koydum. Geri geri yapacaksın değil mi not defterinden? Hayır yapma, elleme. Not defterinden geri geri yapacak.
Olmuyor.
Ha, tamam Barış ayarı vermiş. Tamam hadi bizimkileri çağır, açıklayacağım. Okey tamam. Oyun official'laştı.
Bana çabuk kimi kazanı söyle, ona göre oyumu değiştireyim.
Şu an kanka üçünüz gelecek, ondan sonra söyleyeceğim. Yapacak bir şey yok şu an. Söyleyemem. Söyleme. Üçünüz birden gelin buraya. Dur. Ne yapacağız oğlum amına koyayım lan. Kimi kazandırayım? Sik sikten söyleyeyim mi? Ne yapayım? Üçü de bir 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 kaldı.
Açıkla Ahmet.
Onlara sunayım mı?
Orası çocuğu zaten terlik gibi. Ayakkabının haline baksanıza. Benim ayakkabı giymişim diyor. Sandalet yapmış ayakkabıyı, ayakkabı giymiş.
Arkadaşlar hoş, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, herkes oylarını verdi. Hepiniz oyunuzu verdiniz. Bu işin sonunda e, bir kazanan olacak. Üst odayı hak eden ve orada kalacak oylamanın ka- <laughs> Lan tam acun oldum amına koyayım. Açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Çok sıkıldım, çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp kaldım.
Açayım mı?
Aç.
Hadi
Aç.
Çalış çalış nereye kadar? Biraz coşmak lazım.
Hadi kalk çıkıp atıştıralım. <laughs> Aa, arkadaşlar şöyle bir durum var. Hiçbiriniz kazanmadı. Sizin ben göt deliğinizi sikeyim.
Bir, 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 bir oldu.
Herkes bir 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 kazdı. Ee, sonra chatle bir karar verdik. Kazananı anket ve chat seçiyor. Üst odada kimin kalacağını chat seçiyor. Okey misiniz?
Yok.
Yok. Bekle.
<laughs> Nasıl değilsiniz amına kodum?
Yok, dur.
Nasıl okey değilsiniz oğlum?
Harbi bir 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 mi çıktı?
Kanka dur ben Bumble'a giriyorum. Bekle.
Kimin kime oy verdiğini söyleyeyim mi? Aha kaydırıyor yarra. Seco kalıcı önce, önceki kurduğu kuralla birlikte kalıcı kalacak o odada.
Ülkede beş yüz kişi var.
O zaman
Yaş çıkarsa doksan dokuz yirmi beş yapıyorum. üç kişi çıkıyor.
dokuz yüz doksan dokuz yaş mı var amına kodum sen? O nasıl bir...
doksan dokuz yirmi beş.
Ha. Lan <laughs> doksan dokuz sorun değil mi Barış? Amına kodumun nekrofilleri sizi.
Oğlum üst kat yatmak için her şey değer.
Arkadaşlar çark yapıyorum. Okey misiniz? Yayında çark yapıyorum.
Çark olur.
Seco?
Olur. Olur.
Tamam çark yapıyorum bekle.
Şey sona çıkan mı kalsın?
Ee, sona çıkan mı kalsın, ilk çıkan mı kalsın?
Sona çıkan kazansın daha gerici olur. Sona çıkan kazansın.
O zaman tamam.
Eğlenceli.
İlk çıkar tamam mı?
Bana güzel.
Yapacak yok, burada kalmayacağım.
Ne o? Bir de müzik veriyorum arkaya var ya, ananı sikeyim. Rasta böyle heyecan yok.
Bir dakika reklam girdi. Oğlum bir YouTube şey al ya.
Uber. Taksi için doğru
sekiz saniye, yedi saniye. Tamam.
Bakalım Ariel.
Ananı sikim, ikinci reklam girdi ya. Dur bir reklam bitsin geliyor o çarkı arkadaşlar. Siz izliyor musunuz yayını şu an?
Evet.
Ne reklamı ya?
Kanka YouTube reklamı girdi ya. Seco bir YouTube Premium alamamış ya.
Benim YouTube'um. Bende var oğlum, yanlış şeyi kullanıyorsun.
E benim hesap girili kalmış Seco'm ya.
Bende var.
Hazır mısın?
Evet. Mona Lisa var mı?
Ya burada da reklam giriyor. Sercan, Barış, Hobbit. Ananı.
Acayip.
Seco azıcık ha öyle dur. Böyle dur, gözüküyor şu an her şey. Arkadaşlar üst katta iki kişilik odada kalmayı en baştan kaybeden kişinin adı şimdi açıklanacak. Bu oylamada en sona kim kalırsa üst katta o kalmayı hak edecek ve üst katın sahibi o olacak. Amına koyayım. Üst katta
sigara yakıyorlar. Benim kazandığım anlamına gelmez.
Üst katta kalamayan, üst katı kaybeden ilk isim. Şu an çarktan çıkan isim, üst katta kalmayı kaybedecek isim. Çarkı döndürüyorum, hazır mısınız?
Hadi lan başka burada dur.
Geliyor. Hobbit'im üst katı kaybettin. İlk çıkan ilk cenabet sensin. Tepkilerini alalım canım. Ananı sikeyim, konsepte bak. Az Survivor'ı bu kadar izletmedim.
Videoyu uzatmaya çalışayım. Ben
<laughs>
üst katta kalmıyorsam yemek oda arkadaşım olsun diye dua ettim. O yüzden ona göre böyle verdim.
Hobbit bak şu an çıkacak isim senin yanında yatacak insan. Şu an çıkacak isim senin yanında yatacak insan. Bir yandan da üst katı kaybeden. Diğeri kalan isim de üst katın sahibi oluyor. Hazır mısınız?
Tamam. Hazırız.
Ben neyden verdim biliyor musun?
Çevireyim mi?
Çevir.
Çevireyim mi? Çeviriyorum. Hazır mısınız? Reklamlar bitti. Çevireyim mi?
Ya tamam, uzattın on dakika on beş dakika oldu.
Tamam, video yeteri kadar uzadı. Arkadaşlar üst katın sahibi geliyor.
Son kalan mı? Son kalan.
Bu isim Hobbit'in yanına kalan isim. Lan sikeyim, çizgiden Barış.
Sercan kalıyor lan yukarıda.
Boş ver kardeşim.
İnciğinden cinciğinden Barış çıktı oğlum. Şuna baksana, çizgiye bakın, görüyor musunuz siz çizgiyi?
Kanka bir şey söylüyor mu? Sayılmaz.
Nasıl sayılmaz kanka, yapacak bir şey yok. Secom üst kat senin oldu. Amacımıza erdim, amacıma erdim.
Sildim o zaman.
<laughs> Boşuna mı?
Gerek yok. Ben sırf, ben, ben sırf yukarıda yatmak için demiştim. Gerek kalmadı artık.
Artık e, üst katın sahibi Seco oldu. Ama bak siz uyacaksınız bu kurala, tamam mıyız? Secom arkada We Are The Champions çalıyor. Daha ne yaptın bu Ahmet, ne yapsın sana da? Sercan is the champions.
Çok mutluyum, çok gururluyum.
Yeter amına koyayım. Onlar müziği duymuyor ya, efekt olmuyor ya.
Tuvalet Handle izledim, patladım sağ tarafa. Tuvalet sol aşağıda izledim, yukarıdan patladım. <laughs> Hırsımı alamadım.
Bu arada oy verirken neden oy verdiğinizi size söyleyeyim mi? Yayın tekrarından mı izlemek istersiniz?
Söyledim ya oğlum.
Hayır, diğerleri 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 bilmiyor ya.
Verdim.
Siz birbirinize söylediniz mi?
Yok.
Az önce söyledim ya Seco.
Ben söyledim.
Ha, Hobbit dedi ki Barış Barış yukarı odada kalırsa götü fena kalkar dedi.
Barış'ın
Ee, yukarıda Hobbit kalırsa e, büyük ihtimalle yatak ziyan olur. <laughs> Yan taraf boş kalır. Oğlum bunların ikisi de bana oy vermiş. Ben nasıl...
Hayır.
Hayır. Öyle
Ondan sonra gitti Hobbit de amına kodum Barış'ı.
Ben ters köşe attım, Hobbit'e verdim. Herkes şok oldu.
Ben, ben de direkt sen geldiğinde diyecektim ki Secom.
Ben ya. Kimle yatsam daha az rahat hissederim dedim. Sonra Barış dedi. Aa, aa, sesleri var. Ben Hobbit'le uyuyayım amına koyayım. En azından uyurken olsun.
Ondan sonra işte ben direkt Barış sana verse diyecektim ki Seco ikisi de sana verdi. Siktir et amına koyayım. İstediğine ver falan yapacaktım. Direkt de Barış fena göt etti bizi. Velhasıl kelam öyleydi. Hadi evi de gösterin amına koyayım. YouTube videosu yirmi milyon izlendi hadi.
Bambu sende de mi yüklü?
You made a match. You made a match.
Ne oldu? Ne oldu Latina Partisi? Ne oldu Latina Parti daveti mi kabul edildi?
Abi kapa kapa. Kapa Bumble'dan
Amına koyayım senin ben.
Kapa kapa kapa.
Tamam hadi hadi iyi iyi. <laughs> Siktir git amına koyayım ya. Amcıklar ya.